Terapistlerde benim için red flagler. Birincisi, ben sana yardım ederim vaadi. Bu bir hizmet ilişkisi, bir yardım ilişkisi değil. Ben bir hizmet satın alıyorum, karşılığında da bir ödeme yapıyorum. Ayrıca bir terapist daha beni tanımadan, süreci görmeden, uygunluk değerlendirmesi yapma, sana yardımcı olurum diyorsa ben orada dururum. Bunu direkt olarak bana demesi dışında bunu sosyal medya platformlarında da bu şekilde lanse ediyorsa zaten orada hiç durmam.
O ne özgüven o.
Terapist şunu bilir. Bana yardım edip edemeyeceğini henüz bilmediği ve bu bence etik bir olgunluk seviyesi. Bana ben sana yardımcı olabilirim cümlesi şunu fısıldıyor. Sen tek başına yapamazsın ama ben sana yardım ederim. Yok ya. Ben orada bir destek değil, üstten bir konumlanma görüyorum. Ben böyle algılıyorum. A D H D ve otizm profilleri gibi zaten özgüvensizlikle büyümüş insanlar için bu tarz bir yaklaşım iyileştirici olmak bir yana hatta daha da zedeleyici olabilir diye düşünüyorum. En azından kendi adıma. İkincisi, herkese iyi gelen terapist modeli. Her konuda uzman, her şeyi biliyor. Herkesle çalışıyor, her danışana fayda sağlıyor. Kim gelirse gelsin bir çözüm üretiyor. Hayır, terapistler bence şunu bilmeli. Herkesle çalışılmaz. Herkese yardım edemezsin. Her terapist her danışan için uygun değildir. Bazen en doğru cümle en doğru zamanda mümkün olduğunca erken bir şekilde söylenebilmiş, altı doluysa tabii ki cümle şudur.
Ben sana uygun bir terapist değilim ama seni sana daha iyi yardımcı olabileceğini düşündüğüm şu kişiye yönlendirebilirim.
Diyebilmek. Şunu diyemeyen birisi bana güven vermez. Üçüncüsü, kendini otorite gibi sunan, diğer uzmanları alttan alta, imalarla, ufaktan ufaktan aşağılayan tarzda şeyler konuşan ya da bu şekilde bir sosyal medya dili olan terapistler. Bu alanda çoğu uzman yetersiz. Evet, bu arada A D H D ve otizm alanında çoğu uzman yetersiz. Bu gerçeklik ayrı bir konu. Ama bırak da bunu biz danışanlar, hizmet görenler konuşalım. Ya da siz uzmanlar bunu kendi aranızda konuşun. Ben bu alanda iyiyim, sen de şu alanda iyisin, biz güçlerimizi birleştirelim falan. Bize yansıtmayın ne kadar o alanda iyi olduğunuz. Bize pazarlamayın yani. Ben bu işi diğerlerinden daha iyi biliyorum. Diğerleri yüzeysel kalıyor.
Tamam kanka, sen yöneteceksin dünyayı, tamam. Meta C E O'su tamam. Tavuk dünyası C E O'su tamam.
Bu işin kitabını yazdım. Evet, bunlar doğru olabilir ve bazı uzmanlar bazı uzmanlardan kesinlikle daha iyidir. Ama her iyi uzman herkese iyi gelmez. Bazı kötü uzmanlar bazı danışanlara iyi bile gelebilir. Bence bir kişi gerçekten işinde iyiyse işi konuşur zaten. Yöntemleri konuşur, konuşulur. Onun derinliği ve bilgeliği kendiliğinden fark edilir. Başkaları konuşur onu. Ben şuna gittim çok iyi falan diye konuşuruz yani. Bırak da o kısmı biz yapalım.
Ben kaliteyim.
Neden benim için red flag? Çünkü kendisini böyle minik algı yönetimleriyle otorite gibi sunan bir kişi beni pasif konuma itmiş oluyor. Ve bilen o, öğrenecek olan benim şeklinde bir hiyerarşi oluşturuyor aslında benim zihnimde. Ve ben otoriteye ve hiyerarşiye biraz karşı. <laughs> Dördüncüsü, kendisini çözümün merkezine koyan terapistler. Bir sorunun var ve bunu ben çözerim. Böyle bir anlatı bana şunu hissettiriyor.
Tek başına yapamazsın. Benden destek almak zorundasın.
Yok ya. Destek almak çok kıymetlidir ve her zaman söylerim, terapi çok önemli bir şey. Ama aldığım terapi desteği benim öz yeterliliğimi güçlendirmeli. Tekrar ediyorum, öz yeterliliğimi güçlendirmeli. Beni terapistime bağlamamalı. Özellikle yetişkin otizm ve yetişkin A D H D konularında bu ekstra değerli bir şey diye düşünüyorum. Çünkü bizler zaten yeterince özgüvensiz, yetersizlik hisleriyle, değersizlik hisleriyle, başarısızlık hisleriyle, sahtekarlık sendromuyla büyümüş insanlar oluyoruz çoğu zaman. Dolayısıyla ben yeterince kendime başaramam gibi hissettim. E bırak da artık başarabileceğimi söyleyen insanlarla devam edeyim. Ben sana öğreteceğim, ben sana yol göstereceğim, Ben olmadan ilerleyemezsin, ben seni uçuracağım gibi anlatılar benim için büyük bir red flag. Bence terapi beni kendime bağlamalı, terapistime değil. Beşincisi, daha ilk seanstan tanı konuşan terapistler. Ya ben danışanım, tamam mı? Hata yapabilirim, yanılabilirim. Sen bir noktada bir rehberlik sonuç olarak bu konuyla ilgili bir uzmansın ve bana bir şekilde doğru dilde rehberlik etmen gerekiyor olacak bu hizmeti verirken. Fakat ben sana A D H D şüphesiyle gelmiş olsam bile bence sende D B olabilir, haklı olabilirsin. Ya da bak bu onaylayıcı bir cümle olmasına rağmen ya da bence sende A D H D yok. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Her ikisi de bence aynı şey. Daha ilk seanslarda bunu bu kadar açık bir şekilde konuşmak çok cüretkar geliyor. Semptomları D B'ye benzeyen en az yirmi tane farklı durum vardır. Hastalık, nörolojik farklılık vesaire. Depresyon, anksiyete, B on iki, yani duygusal yükler, uyku apnesi, küf alerjisi, bütün bunları eledin mi onu düşünürken? Yani böyle net konuşuyorsa bir terapist ilk seanslarda benim için red flag. Çünkü bu bana çok klinik değil, biraz daha sezgisel bir yorum olarak geliyor. Hep bu arada eğer gerçekten de ben de A D H D olduğunu düşünüyor ya da ben de A D H D olduğunu düşünmüyorsa ancak şu şekilde red flag olarak görmem. Şu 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 tanıları şu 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 gerekçelerle eledim.
Karşı karşıya geldiğimde kendime hemen şu on üç soruyu sorarım. Kaçta? Hangi? Ne ile? Niçin? Ne olmuş? Kimi? Nerede? Nasıl? Ne zaman? Kimden? Neyi? Ne belli? Neye? Kim?
Ve şu veriler D B ile örtüşüyor. Bu yüzden de şimdilik D B'den şüpheleniyorum. Bu çok temiz bir anlatı. Buna okeyim. Ama bana herhangi bir gerekçe sunmadan ilk seanslarda böyle bitlik kokan, yani net olmasına gerek yok. Sende D B var demesine gerek yok. Ama D B'den şüpheleniyorum de bu bir algı yönetimi gibi geliyor bana ve benim için büyük bir red flag. Altıncısı, ben şöyleyim iddiamla gittiğim terapistin benim iddiamı anında geçersizleştirmesi. Kendime şundan şüpheleniyorum diyerek gitmişim. Bundan şüpheleniyorum diyerek gitmişim. Arka planında bir şeyler var ki ben bunlardan şüphelenmişim. Bunları daha oturup konuşmadan ben öyle olduğunu düşünmüyorum demesi, yani bir kere benim kendilik algımı zedeler. Yani ben otuz bir yıldır kendimle beraberim. Bu kadar zaman bunun böyle olduğunu düşünmek için emek verdim. Sen geldin çat diye ben sana ben öyle düşünmüyorum diye. Ya sen ne biliyorsun öyle düşünmüyorsun?
Geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptım.
Bu da aynı şekilde aslında diğerlerine benzer bir madde olmuş oldu ama bu da yine terapisti bir hakem pozisyonuna koyuyor. Benim kendimle ilgili düşüncelerimi geçersizleştirip, değersizleştirip kendilik algımı zedeleyen bir hava yaratıyor. Dolayısıyla benim için büyük bir red flag. En büyük red flaglerden bir tanesi özellikle şu dönemde sosyal medya. Unutkan mısın? Anahtarlarını buzdolabında mı unutuyorsun? Dikkat dağınıklığı mı var? Sen de D B'li olabilirsin şeklinde içerikler paylaşan uzmanlar. Böyle de danışan topluyorlar. Ama bu farkındalık değil. Bu kitle tetikleme resmen. Olan özellikleri patoloji gibi sunup üstelik bunu beyaz gömleğiyle ya da işte herhangi bir şekilde bir uzmanlık sıfatı bir şey varsa hiyerarşik toplumsal statüsü bu konuda uzman olduğuna, bir otorite olduğuna dair mesajlar veriyorsa bu kişinin profiline girdiğiniz zaman ve böyle bir kişi böyle içerikler paylaşıyorsa insanlar, yani kitleler çoğunlukla otoriteye, bu uzmanlıklara, o beyaz gömleğe ikna olma eğiliminde oluyorlar. Onları otorite kabul etme eğiliminde oluyorlar. Böyle büyük bir tehlikenin farkında olmasına rağmen, ki bence farkındadır bunu yapan kişi, bunun farkında olmasına rağmen hala bu kadar Basit günlük şeyleri D B gibi yansıtan içerikleri paylaşıp sonra buradan danışan toplaması falan benim için red flag. Herkeste olan özellikleri patoloji, D B'ye ya da otizme özel bir patoloji gibi sunup altına ben size bu konuda yardımcı olabilirim diye <laughs> not ekleyip duygusal bir bağımlılık yaratmak bence etik dışı. Benim tercih edeceğim bir uzman kitlelere sürekli bir kimlik şüphesi aşılamaz. İyi bir uzmanın işi konuşur, kendisi değil. Ben terapistimi işbirlikçi olarak görürüm. Benim sürecimin bir kısmında benimle kol kola, benimle el ele yürüyen bir işbirlikçi. Özellikle yetişkin otizm, yetişkin D B, hem otizm hem de D B'nin birlikte görüldüğü durumlar, terapistlerin, uzmanların tıp dünyasının bile çok daha yeni tanıştığı durumlar. Hangi ara kimle otoritesi oldu ben anlamadım. Terapistler tek otoriteler değildir. Her şeyi bilen kişiler kesinlikle değildir. Hatta bence A D H D ve otizm özelinde terapistler danışanlarından çok fazla şey öğreniyor. Ve bunu açıkça dile getiren terapistleri de çok etik ve ahlaklı buluyorum. Kendini üst bilinç, otorite ya da bu konularda rehber gibi pazarlayan terapistler bana biraz mantıksız geliyor bu yüzden. Ya ne ara oldu bu? Bir terapistin bir konuda uzman olması o konuda bana gerçekten yardımcı olabileceği anlamına gelmez. Çok fazla uzman tanıyorum. Daha kendi hayatını düzenleyememiş, kendine yardım edememiş, kendi sınırlarını korumaya yeni yeni öğreniyor ya da öğrenememiş, kendi duygusal regülasyonunu sağlama konusunda yeterli seviyelere gelememiş. Yani kendine yardım edememiş birinin bana nasıl yardım edeceğini açıkçası dikkatle sorgularım. Otistik biri olarak otorite ve hiyerarşi ile ilgili algılarım da sebebiyle ben uzmanlık title'ına, C V'sine, çalıştığı hastanelere veya deneyimlerine değil, bana hissettirdiği şeye bakarım. Benimle kurduğu temasa bakarım. Ne kadar sağlıklı diye. Bunlar benim red flaglerim. Ve bu red flaglerde konunun neresinde olduğuna bakarım. Terapist kurtarıcı değildir. Terapist işbirlikçidir. Ve özellikle benim gibi A D H D'li ve otistik insanlar için bence bizi kendimize yaklaştıran, kendimizle temas etmeye iten terapistler iyidir. Kendisine bağlayan ve ondan çok şey öğrenecekmişiz, onunla beraber yol almazsak eksik kalacakmışız gibi hissettiren kişiler değil. Zaten bu yüzden bir şekilde kanımın ısındığı, içime sinen terapist aslında kendisiyle ilgili hiçbir şekilde pazarlama yapmayan, konuyu ne kadar iyi bildiğini anlatmaya vakti olmayacak kadar konuyla ilgili kendini araştırmalara adamış olan bir terapist. Onu biz konuşuyoruz. Onun kendisini anlatmasına gerek kalmıyor. Ben terapistimi bu şekilde seçtim. İşini iyi yapan her türlü uzmana saygım sonsuz. İşini iyi yaptığı için, sertifikası için değil. Sizin terapist seçimleriniz ve terapilerdeki deneyimleriniz neler? Hiç terapistler tarafından kötü hissettirildiğiniz, kendinizi manipüle ediliyor ya da kendinizi yetersiz hissettiğiniz bir konumda bulduğunuz, o terapistinizi otorite konumunda bulduğunuzu hissettiğiniz oldu mu? Sizi seviyorum, sıkıldım, bye.